Chelsea, gördüğün gibi müzik dersindeyim canım. Aa, ben de gitar çalacağım. Chelsea, madem canın sıkılıyor, gidip Blissa ile oyna. Bakacağına söz verdin ama kediyle hiç ilgilenmiyorsun. İyi de Blissa evde yok ki. Öyle şey olmaz. Kedi nereye gider? Merak ettim şimdi. Hadi arayalım. Blissa, kedicik, neredesin? Gel pisi pisi. Evin her yerine baktık. Ve Blissa ortada yok. Ne oldu Barbie? Sana nasıl yardımcı olabiliriz? Cevap olumsuz. Kediye ne olduğunu bilemeyiz. Çünkü biz kayıtta değildik. Anladım. Siz de bana yardım edemeyeceksiniz.
Merhaba Barbie. Ve işte Dedektif Ken görev başında. Blissa, seni bulacağım. Evet arkadaşlar, neden burada toplandığımızı merak ediyorsunuzdur.
Evet Ken, neden buradayız? Blissa'yı dışarıda aramamız gerekmez mi?
Önce Blissa'nın son görüldüğü yeri inceleyeceğim. Görüldüğü gibi yatağında yok.
Kedinin burada olmadığı gayet açık. Yani bunun için dedektif olmaya gerek yok ki.
Lütfen dinleyin. İşime karışılmasından hiç hoşlanmam. Bakın, suyunu içmiş, yemeğini de yemiş ama oyuncaklarını yanına almamış. Demek ki çok uzun bir yolculuk planlamıyor.
Ken, neler diyorsun böyle? Kediler yolculuk planlamaz ki.
Öyleyse diğer fikrimi söylüyorum. Bence Blissa'yı Icy kaçırdı.
Ne? Yine mi? Sence olabilir mi böyle bir şey? Arkadaşlar, hadi evde daha fazla oyalanmayalım da gidip bir an önce Blissa'yı bulmaya çalışalım. Chelsea, biz Blissa'yı aramaya gidiyoruz ama tehlikeli olabilir. Sen evde bekle, olur mu? Tabii ki Barbie. Umarım Chelsea'yi çabucak bulursunuz. Size iyi şanslar.
Arkadaşlar, dikkatli olun. Icy geldiğimizi fark etmemeli. Hatta en iyisi siz burada bekleyin. Ben onunla yalnız görüşsem daha iyi. O çok tehlikeli olabilir.
Pekala Ken. Doğrusu ben de Icy ile karşılaşmayı hiç istemiyorum. Umarım Blissa'yı bulursun. Çok dikkatli ol.
Evet, bu zümrüt büyüsü çok güçlü bir büyü olacak. Hazırlıklar tamam. Icy, Blissa'yı sen mi aldın?
Ne oluyor?
Icy, seni korkuttum galiba. Ama ben Blissa'yı arıyordum da. Bizim kedi kayıp. Sen de mi acaba?
Zümrüt büyümü bozdun. Şu halime bak, her şey mahvoldu. Sizin kedinizi görmedim. Elsa bana büyü yaptı. O kediye dokunamam.
Hay Allah. Oysa kedinin sende olduğuna emindim. Peki şimdi onu nerede bulacağım?
Bir fikrin var mı?
Bilmiyorum. Ormana falan kaçmıştır herhalde. Git oraya bak. Ama hemen burayı terk etmezsen şimdi ben seni kediye çeviririm. Anladın mı beni?
Tamam, gidiyorum. Kızlar, hiç beklemeyin. Hemen gidiyoruz.
Arkadaşlar, ormana geldik ama bu çok büyük bir orman. Burada kedi nasıl bulunur ki? Ken, Icy'nin orman dediğine emin misin? Blissa da korkar gelmez aslında.
Açıkçası hiç emin değilim Barbie. Galiba Icy beni kandırdı.
Hepinize merhaba. Uzaktan sizleri gördüm ve acaba bir sorun mu var diye yanınıza gelip sormak istedim. Merhaba. Ben kedimi kaybettim de burada onu arıyoruz. Acaba siz ona rastlamış olabilir misiniz? Doğrusunu isterseniz az önce beyaz bir kedinin yanından geçtim. Kediniz beyaz mıydı? Hemen şu arkamda gördüğünüz ağaçlık alanda onu bulabilirsiniz. Arkadaşlar duydunuz mu? Beyaz bir kedi. Bu Blissa olmalı. Hadi bir an önce gidip ona bakalım. Çok teşekkürler.
Barbie, seni üzmek istemiyorum ama burada bir sorunumuz var. Bu beyaz bir kedi ama Blissa değil.
Olamaz. Bir an için Blissa'yı bulduk sanmıştım. Öyleyse hava kararmadan eve dönsek iyi olur. Bu yavru kediyi de yolda barınağa bırakırız. Hadi dönelim arkadaşlar. Barbie, hoş geldiniz. Nerelerde kaldınız? Merak etmeye başlamıştım. Chelsea'cim, biz geldik ama ne yazık ki sana bazı kötü haberlerim var. Biz Blissa'yı henüz bulamadık. Barbie! Ama umutsuzluğa kapılmanı istemiyorum. Onu aramaya devam edeceğiz. Ve eminim ki bulacağız. Barbie bir dinle. Blissa'yı hepimiz çok seviyoruz ve... Barbie, Blissa evde. Ne? Evde mi? Evet, arka bahçedeymiş. Niye hiç oraya bakmadınız ki? Siz gittikten sonra sesini duydum. Bir baktım orada. Hemen içeri aldım. Arka bahçe niye aklımıza gelmedi? Sanırım bu soruyu büyük dedektife sormalıyız.
Evet, güzel bir soru. Arka bahçeye niye bakmadık? Çünkü... Aa, benim bir işim çıktı arkadaşlar. Sonra görüşürüz.